Kılıç aile nikah törenine hoş geldiniz. Çiftimiz evlenmek için belediyemize başvurmuşlar. Bir abimizle Sülüyman Koçyiğit ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Kılıç ailemizi şerefinde belediye başkanı bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizlerin karı koca evlendiği diyorum.
Ediyoruz. Allah mesut etsin çocuklar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. مني صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Serap hanımefendi Allah ما تكذبان. صدق الله العظيم.
Öncelikle iki aileyi kutluyorum. Anneleri, babaları. Çünkü çocuğunun mürüvvetini görmek kadar güzel bir şey yok. Hemen arkasından da iki gencimiz, iki yavrumuzu içtenlikle tebrik ediyorum. Allah mesut etsin. Dünyada diyorlar cenneti arıyorsan ailede, yuvada arayacaksın. İnşallah karşılıklı sevgiyle, saygıyla, sadakatle bir ömür boyu diliyoruz. Uzun yıllar diliyoruz. Hayırlı evlatlar yetiştirmenizi diliyoruz. Evlilik muhabbet istiyor, sevgi istiyor, saygı istiyor, fedakarlık istiyor. İnşallah birbirimizin kıymetini bilirsiniz, mutlu olursunuz, dünyada da cenneti bulursunuz diyorum. İkinizi de gözlerinden öpüyoruz, Allah'a emanet ediyoruz. Allah yardımcınız olsun. Sizlere de hoş geldiniz diyoruz. Çocuklarınıza da aynı güzelliği, aynı mürüvveti dilediğimi belirtmek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun. Bunu da sana veriyoruz tabii. Gelin bir de resim çektirelim. Nerede babalar? Gelin.